When it crumbles, we will stand.
Adana Mersin civarı martı teke çıkıyorum. Götü yiyen varsa tehdit etsin. Ulan bu martı da kendi arabanla mı yapıyorsun kral martıyı? Kendi arabanı alıyorsun. Uygulama mı indiriyorsun? Ananı sikeyim ya, çok aslında sakat da mevzu ha.
Bular size. Enes.
Ananın amını sikeyim.
Enes.
Manyak mısınız lan siz?
Bursa'da aldığı uyuşturucunun limon tuzu olduğunu anlayan bir kişi, torbacıyı savcılığa şikayet etti.
Bu şeye benziyor. Aptal piç gibi kaçaktan kumar oynayıp parayı tabii ki alamayınca sizi polise vereceğim diyen amcıklar gibi. Niye güldünüz? Tanıdık geldi herhalde. Sikerken niye koymadınız?
Can, can you hold the fucking light straight?
Ama ihtiyarım sen de bu öykü noktalarım.
Sen ne kadar sevebilirsin ki beni?
Yara bana düşmanım.
Aranızda bilardo oynayan var mı kardeşlerim? Abi bir şey söyleyeceğim. Bunun nedenini cidden merak ediyorum. Ben harika üç bant oynarım. Ama Amerikan'da yarrak gibiyim. Bunun sebebi ne hocam?
Ulan asıl Amerikan delikli oynayan gaydir amcık. Erkek adam üç bant oynar. Bu ne amına koyayım? Haklı diyen gerçek bilardo gurmeleri. Haklı diyen gerçek. Aynen öyle kardeşlerim. Ya bu ipnelerin bilardo oynadığı ne ya? sekiz pul mu ne bir tane oyun var ya amına koyayım. Onu oynuyor göt verenler ya. Bunlar hayatında bilardo salonuna mı gitmiş amına koyayım?
Bilin bakalım kim? Mauro Icardi. dokuz numara Mauro.
Arda Turan bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Biz çok iyi. Siz nasılsınız?
Cotkar û karker, gundî û reşber, hemû poleper, gelî Kurdistan.
Ah aman ey, aman oy, bu çayır sulu çayır, yanıyorum cayır cayır. Aşıklık çekenleri gayır Allah'ım gayır.
Girdi Kartal'a.
At olur da dert.
Ben kalbimin orta yerini seni.
Senin amını götünü sikerim ha. Bu Galatasaraylı mı? Bu ne bu kadar ya? Bu ne oğlum bu bu kadar? Ha Mertens'i koymadıysa ben bir daha izlemem şahsen. Kapa mı? Yo, buradayız hocam. Arkadaşlar manyal işi var. Kıymetli ekip arkadaşlarımız çete.
Yemek siparişimi aldım şimdi. Adamla şöyle bir muhabbet geçti. Benzetiyorlar mı seni kimseye? Aleyna Tilki diyorlar bazen. Sen olsan bari o dedi de gitti adam.
Yemek siparişimi aldım şimdi. Adamla şöyle bir muhabbet geçti. Benzetiyorlar mı seni kimseye? Aleyna Tilki diyorlar bazen. Sen olsan bari o dedi ve gitti adam.
Yani keşke amına koyayım yani Osimhen edit koysaydın, bu kadar tadım kaçmazdı ya. Vallahi billahi bak.
Toma socadão, botadão, lá dentrão, fica de quatão, entre vai saindo rapidão. Toma socadão, botadão, lá dentrão, fica de quatão, entre vai saindo rapidão.
Abi yarış yok. He bekle geliyorum. Ulan o bisikleti nasıl sürüyor?
Ezgi kuyu mu kazacak? Ezgi goblin mi amına koyayım?
Abi Ezgi'nin eller bir tane Pokemon var, ona benziyor. Adını hatırlayamadım o Pokemon'un. Sincap Pokemon'u gibiydi. Ananı sikeyim. Pençe atıyordu. Aa bulsana, neydi o Pokemon'un adı? Hayır lan, ne Charizard'ı. Bulbasaur da değil be oğlum, hayır ya. Snorlax de değil, Mewtwo da değil, hayır. Lan bildiğiniz bütün Pokemon'ları yazıyorsunuz ya. Yok Pikachu amına koyayım. Snorlax mı? Snorlax olabilir bir dakika. <laughs> Snorlax. Evet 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 evet. Allah çarpsın Ezgi. Ay, aha.
Nefes al bir daha, bir daha da seni kimse çözemez.
Ama bir şey şu açıdan baktınız mı? Çocuk menüsü yiyor.
Ye ye amına oğlu baba. Tamam tamam zaman var yetiştir. Ay ay.
Attım ya bana bana küfür ediyor ha. Seni yerim oğlum turşu.
Oğlum bu Ali Lişko'ya çok benziyor ya bu. İnanılmaz derecede Ali Lişko'ya benziyor.
Sen
<laughs> Amcası mı? Ananı sikeyim, ciddi misin? <laughs> Ya bu nasıl bir gen aktarımı ya? Abi matruşka gibiler ya. Yani çok ilginç. Yani korkunç bir gen aktarımı söz konusu. İnanılmaz benziyorlar. Mesela Ali Lişko büyüyünce bu olacak.
Seni yerim oğlum turşu.
Hakkınızı helal edin kardeşler. Benden de helal olsun size.
Ananı sikeyim. Çok kötü oldum. Abi bir daha olur mu anasının amı ya. Bak bir şey söyleyeyim mi? O şampiyonluğun kaçtığı gün bu sefer kıymetli Fenerbahçe taraftarı için hapisi de cezaevini de gözaltına alıyorum. Eğer o gün şampiyonluk kaçarsa bir yetmişlik içeceğim ve bu kameranın karşısına geçeceğim. O gün beni kuvvetle ihtimal yirmi bin kişi izler. Ben de yanacağım ama Ali Koç'un başkanlığını da yiyeceğim. En azından ben cezaevindeyken siz belki bir şampiyonluk görürsünüz yeni başkanla. Çıkınca da beni unutmazsınız. Cemre Demirel gibi takılacağım amına koyayım. Akif teşekkürler.
Hakkınızı helal edin.
Yapınca Japon, böyle yapınca Çinli, böyle bırakınca orospu çocuğu.
<laughs> Bunu Akay'a yapmam lazım. Evet. Diğer videoya geçelim. Güzel video.